Sevgili on dakikada izleyicileri, bugün Eskişehir Tepebaşı ilçesi Sütlüce Mahallesi'nde olacağız. on dakikada keyifli zaman geçireceğimizi umut ediyoruz. Hadi başlayalım. Evet sevgili on dakikada izleyicileri, Sütlüce'deki ilk durağımız Mavi Beyazlılar. Sütlüce Spor Kulübü'nün önündeyiz. Şimdi başkanımızla birlikte kısa bir sohbet yapacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, bizler de iyiyiz. Hayırlı olsun, herhalde pandemi ile beraber artık yavaş yavaş normalleşmeyle beraber sportif faaliyetler başladı.
Evet. Evet. Aynen, yaz okulumuz başladı. Çocuklarımız inşallah ilerleyen zamanda daha güzel şeyler göreceğiz.
İnşallah.
Ee, güzel bir eğitim sistemi kurduk. Güzel e, ilerleyeceğiz inşallah. İlk işte sizinle birlikte ilk sene şampiyonluk yaşadık.
Evet, bu arada ben Sütlüce Spor Kulübü'nün kurucu başkanıyım ee, ve sonradan başkanıma devrettim.
Çok çok emeğiniz geçti. Allah razı olsun size de.
Cümlemizden.
Yani işte e, normalleşme döneminde güzel, daha güzel günler görürüz inşallah çocuklarımızla.
İnşallah.
Evet sevgili izleyenler, şu an e, Sütlüce Mahallesi'nde Ziya Gökalp İlkokulu'nun önündeyiz. E, Emirganlılar Sokak'tayız. Emirganlılar Sokağı önemli ve kıymetli hale getiren tabii ki benim büyüdüğüm sokak olması değil. Ama ben burada büyüdüm. Daha önemlisi bu sokakta bir şehit annesi var. E, annelik ne kadar kutsalsa şehit anneliği herhalde ondan çok daha kutsaldır. Buradan bin dokuz yüz doksan altı yılında Şırnak'ta şehit düşen sevgili benim de ilkokul arkadaşım Şükrü Mutlu'yu rahmetle anıyoruz. Tüm şehitlerimize rahmet olsun. Sütlüce Mahallesi'ni güneyden çevre yolu, batıdan Devlet Su İşleri Sulama Kanalı, kuzeyden Esentepe Mezarlığı, doğudan ise Esentepe'nin de hemen arkasında bulunan T bir kıskacının içine alsa da mahallenin yetiştirdiği güzel insanlar yurdun dört bir yanında Sütlüce ismini hem duyurmuş hem de gururla taşımışlar. Öyle ki mahalleden yetişen emniyet müdürleri, sağlık müdürleri, Eskişehirspor formasını terleten Faruk Bayar, Ufuk Cıbırlar, kickboksta Avrupa şampiyonu Sevilay Taş, bilek güreşinde Avrupa şampiyonu Tuğba Yıldırım gibi birçok değerli insanı yetiştirmiş bu mahalle.
Çocukluk ve gençlik yıllarımın geçtiği Sütlüce Mahallesi'nin sokaklarını gezerken hatıralar canlanıyor bir yandan da gözlerimde. Bitişik nizam tek katlı evlerin yerini şimdilerde lüks binalar almış. Nüfusun büyük bir bölümünü Sarıcakaya ve Mihalgazi ahalisi oluştursa da pek çok mülteciyi de içinde barındırıyor.
Evet, şimdi de Yaylalar ve Marmaralılar Sokağın kesiştiği noktadayız. Bu caddenin özelliği Esentepe Mahallesi'ni arkamda bulunan Yeşiltepe Mahallesi'ne direkt bağlayan ana caddelerden bir tanesi. Kısa zaman içerisinde bu cadde genişletilme çalışması oldu ve e, yeni binalarla beraber yeni işletmeler kuruldu, yeni dükkanlar açıldı. Ekonomik anlamda da oldukça canlanmış bir gözüküyor. Ve e, Esentepe'yi Yeşiltepe'ye direkt bağlayıp geniş bir cadde olduğu için de trafik de oldukça hızlı. Burada yaşayan halkın da e, cadde üzerinde hız kesicilerin yapılmasıyla alakalı bir takım isteklerini duyduk. Bunu da buradan yetkililere söylemiş olalım. Evet, şimdi de Sütlüce Mahallesi'nin kuzeydoğusunda tam Esentepe ile kesiştiği noktadayız. Arkam Sakintepe. Bu yol aynı zamanda Sakintepe'den sonra biliyorsunuz Sarıcakaya ve Mihalgazi tarafına gidiyor. E, mahallenin en alt kısmı, özellikle Esentepe ile bağlantılı olan kısmında e, sivil havacılık ve Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin uzandığı bir arazi var. Ve hemen sağımızda e, yine Esentepe Mezarlığı'nın Sütlüce sınırları içerisinde kalan Esentepe Mezarlığı'nın duvarının yanındayız. Eğitimciler Caddesi oldukça hareketli bir cadde. Şehrin, mahallenin bir tarafı Esentepe, bir tarafı Sütlüce olan caddesi. Daha önceden Sakarya Caddesi olarak geçiyordu. Şimdi Eğitimciler Caddesi ve büyük işletmelerin iş yerlerinin olduğu büyük caddelerinden bir tanesi mahalle. Evet, şimdi de Cuma Pazarı'nın kurulduğu cadde üzerindeyiz. Bu cadde de yine on yedi Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Türk dünyasının bilge lideri Sayın rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'i ağırlayan bir cadde. Çünkü o tarihte e, Alparslan Türkeş tam da arkamızda bulunan e, bu binada bir ülkü ocağının açılışını gerçekleştirmişti.
Evet, on dakikanın sonuna geldik. Bugün Sütlüce Mahallesi'ndeydik. Sütlüce Mahallesi'nin şehidi, benim de çocukluk arkadaşım, sıra arkadaşım Şükrü Mutluoğlu'ndan bahsedince ahde vefa adına onun kabrinde bitirelim istedik programı. Burası şehitlik ve Şükrü'nün kabri de burada. Yeni bir on dakikada buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.